Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Car Parking'e gireceğiz. Çok fazla ses var. O yüzden hemen günlük ödülleri alalım. Arkadaşlar hemen size araçlarımı göstereceğim. Onun dışında hesabımı veririm. Benimle arkadaş olmak isteyen yorumlara yazabilir. İlk önce şöyle bir ladamız var. Honda'm da vardı. Honda'mı sattım. Murat 131 daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar. Hatta modifiyeli şurada görebilirsiniz parçaları. Ama ben bunu bayağı bir şey harcadığım için pahalıya satarım. Honda'm var. Bunu zaten satmayı düşünüyorum. Ananı. Burada bakalım hatta daha doğru. Car parking plakalı. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama güzel duruyor. Hoş duruyor. Sesi de bayağı güzel. Modifiyeli. Bence almanızı öneririm. Bu benim Tofaş'ım. Zaten bunu satamam. Tofaş bildiğiniz. Abi dağları yırtan Jeep abi ya. Bununla var ya kimse benimle kapışamaz. Gitsin oyundaki en pahalı, en güçlü şeyi alsın. Offroad aracını alsın abi, beni bununla hiçbir şey yenemez. Yenersiniz belki de. Ama asla ve asla bu araçla yenemezsiniz. Bu araç hayvan gibi 417 HP, 996 Newton metre ve abi 4 çeker. Turbosu var. Ya ne diyeyim başka? Brake'i bile 3000 yani. Bu arabayla asla kapışamazsınız abi benimle. Böyle kartalımız var bir tane. Bu tarihle ilgili. Mesela ya kötü anlamda değil de Atatürk sarhoşken ülke kurdu diyorlar. Ama Erdoğan Bey, hatta Erdoğan Hanım diyeyim, gerizekalı Erdoğan ayıkken ülkeyi kuramıyor. Ya yönetemiyor. Görüyorsun sistemi, bok gibi bir şey. O yüzden böyle bir şey ekledim. Buradan AK Partili olanlar da çıksın o zaman hesaptan. Kesinlikle çıksın. Hemen Subaru'muza geçelim. Subaru bayağı sevdiğim araçlardan. İçi deri, beyaz. Jantını görüyorsunuz zaten. Motoru kaç HP? 318 HP, 448 Nm diyor. Bu arabayı almanızı öneririm. Osurarak gidiyor çünkü. Öyle. <laughs> Evet, BMW'miz var. Bunu ben pazarda gördüm. Pazarda aldım. Pazarda adam 1 liraya sattı. Ben de kimse almadan direkt G logosunu ben yaptım. Her şeyini ben modifiye ettim. Abi araç 718 HP. Hadi az bir şey diyelim. 1148 Newton metre. Ya abi kalkışta beni kimse alamıyor. Bir kere bir tane BMW, iki tane de Supra tokatladım bu arada bu araçla, yalan değil. Yalansa eşekler tövbe station. Ve Bugatti. Oo, çok sesi var. Şu an size sesi gelmiyor olabilir ama çok fazla sesi var. Bu aracımız bizzat ben aldım. Ya hile kullanmıyorum. Paramı zaten görüyorsunuz. Bir dakika. Deprem oldu galiba. Arkadaşlar galiba deprem oldu, bilmiyorum. Böyle bir Bugatti Chiron'un 2000 HP ve 2795 Nm sport lastik. Bunun vites kutusunu da ayarladım. Ya her şeyin hızlanması için gearbox ayarı da yaptım. Burada görüyorsunuz. Bugatti yazıyor şeyli, karbon fiber. Farları kırmızı. Arkadaşlar bu konuyu hemen anlatacağım. İlk önce sessiz bir araba geçmem lazım. Ha, bu iyi. Hatta dur gezerek anlatayım. <clears throat> Olayı hemen anlatmaya başlıyorum abi. Oyun yüklenirse gezerek anlatacağım. Şimdi Umut diye bir arkadaşım vardı. Dedi ki hesabı ben kullanmıyorum. Bayağı bir para yükledim. Al hesabı, ne yapıyorsan yap. Ben de hesabı kendi hesabıma geçirmek için, yani şu an iki tane hesabım olması lazım. Ama o hesabı kaybettim şu an. O hesaptan kendi telefonuma geçirmek için, hesaba geçirmek için Alperen'e, yani sizin bildiğiniz Dağıksoy'a verdim. Lan ismini verdim ya. Neyse, sıkıntı olmaz. İleride zaten ben de ismini vereceğim. İsmimi de göreceksiniz. Sonra işte ben arabayı buna 1 liraya verdim. Sonra nedense şey oldu, sıkıntı oldu. Online'a giremedim abi.
Online'a giremedim, giremedim. Aylar ayları kovaladı, yıllar yılları kovaladı. Aradan bir yıl falan geçti. Anan eşeği arabayı vurdu. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Hafif bir şey vurmuşuz. İşte aylar ay, yıllar, bir yıl falan geçti. Sonra işte araba bayağı bir onda kaldı kaldı. Arabayı da zaten özür dilerim ama çok kötü. Boktan modifiye etmiş. Ya ne bileyim krom yapmış, jantını kötü falan. Süspansiyonu hep offroad aracı sanki. Camları sanki yokmuş gibi sürekli ayarlıyor. Bir dakika. Bu niye açılmadı ha? Öyleydi işte. Uzun zaman sonra ben hesabımı girdim. Sonra işte dedim ki neyse şimdi şeyim de var. Hesabım da var. Ben hesabımdan gireyim. Ya şöyle, benim önceki telefonum vardı. Ondan şey yapıyordum. Telefon bozulduğu için o yüzden hesap gitti. Ondaki hesabı bunu önceden kaydettiğim için. Şu an kendi hesabımı kullanıyorum. BMW o yüzden var. Sonra işte ben zar zor buna online'a getirttim. Arabayı vermek için. Ya kendi hesabıma yüklemek için. Sonra işte dedim ki 1 liraya sat, hemen şey yapma. Gıcıklık yapıp 1 milyona verme. Sen satın aldın. Senin araban değil falan. Sonra işte ben de işte zar zor bak ilk önce 40 bin teklif etti. Neden? Çünkü param olduğunu biliyor. Bir de para kazanmaya çalışıyor. Zaten paran var diyor. Bari al. Ben sana zaten 1 liraya verdim arabayı. Sen niye bana 40 bin teklif ediyorsun? En son 25 bin düşürdü. 20 bin dedi. En son zar zor bunu şey yaptım. 1 liraya düşürdüm. 1 liraya verdi aracı. Yani yıllar yıllar sonra, yıllar yıllar sonra arabamı, Bugatti'mi, kendi Bugatti'mi, kendi aldığım Bugatti'mi yıllar aylar sonra tekrardan kazanmış oldum. O yüzden şu an Bugatti elimde var. Elimde. Yani hileden falan değil, bak tekrar göstereyim paramı. Hemen sağ üstte. Yani fakiriz. Ne yapalım? Fakiriz şüpheli oğlum, altımda BMW var. Ya o zaman bayağı bir şeydim, zengindim. 100 bin falan vardı, bak şu an paramı bak.
Ne yaptım ettim, ben o parayı yedim. Param bayağı bir düştü. Şu an sizinle hem konuşurken hem son hız deniyorum. Arabanın sesini dinleteyim size. Ananı. Harita yok o yüzden. En son arabamı bir şekilde kazandım işte. Olay böyle. Arabayı vurduk. Ananı. Bu sefer arabayı vurduk. Çamurluk gitti. Ayna gitti ya. Çamurluk değişecek. Kapı değişecek. Kapı değişecek. Ayna değişecek. Abi şu yaptığım işlere bak ya. Oğlum kaç liralık araba lan eşek bayağı çok güzel. Kaç liralık araba ya. İşte öyle. Durumumuz öyle. Hatta Bugatti'yi gösterirken çok sesli demiştim ya. Hemen Bugatti'nin sesini göstereceğim. Ses geliyor inşallah. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama çok sesli. Çok sesli araba. Car parking videosu gelmeyecek ama foto gelir demiştim ama galiba car parking de gelecek. Çünkü car parking çekmeyi hiçbir şekilde düşünmüyordum. Galiba güzel olacak için roleplay falan çekebiliriz. Aşağıya bırakacağım kanalım. Yani şimdi oradan info vermeyeyim tekrar. Dex Dağıksom'un yani arkadaşımın diyeyim. Neyim olduğunu söylemeyeceğim. Kuzenim hatta direkt diyeyim. Yorumlarda zaten o söylüyor. Kuzenimin yani kuzenimin işte ne uzatıyorsam kuzenimin aşağıya hesabını link açıklamaya hesabına bırakacağım. Siz de benim kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Son kez şöyle bu BMW'mizi gösterelim.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.